Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile birlikteyiz. Bugün Livik haritasında efsanevi ve efsanevi bir rank kasma taktiğiyle hilecilere ee, nasıl diyeyim size, hilecilere böyle meydan okuyabileceğimiz ama bombayla ya da molotofla ölünüyor gençler. Ee, bu bak biraz değişik. Ee, bomba molotof işliyor ama mermi işlemiyor. Zaten onlar bomba atana kadar siz onları görürseniz bitirirsiniz zaten, sıkıntı yok. Ama efsane bir bug videosuyla birlikteyiz. Rank kasmaktan rank kasma taktiği videosu çekmez oldum ama şimdi çekiyorum. Bakın şu an benim yayında olup rank kasmam lazım. Ü Ş N'de As dörtte bin beş yüzüncü sıradayım. As dört yıldızım. Avrupa Ü Ş N takımında da. Ee, şimdi hemen size e, bug'ımızı gösterelim. Öncelikle bir loot yapalım ama şuraya atlayalım, bir loot'umuzu yapalım. Loot'umuzu yaptıktan sonra efsane bir bug videosu, efsane bir rank kasma taktiği videosuyla birlikteyiz YouTube. Damarım çıkıyor lan. Fucu hoş geldin kanka.
Merhaba arkadaşlar. Hoş bulduk kardeşim.
Aynen. Fucu seni unuttuk.
Unuttun sandım beni ya.
Vallahi vallahi seni ben de unuttum sandım kanka.
Unutulacak adam mıydık be? Helal olsun.
Yok kanka be. Gençlere videonun içeriğini anlatıyordum. Vallahi YouTube işte. Rank kasıyoruz. Yayınlara gelebilirsiniz. Yayınlarda seri bir şekilde rank kasıyoruz. Seri bir şekilde sinirleniyoruz. Eksi yiyoruz, artı alıyoruz. Dün eksi altmış yedim. Bu sezonda ilk defa üst üstüne böyle eksi yedim. Kanka önce silah silahımızı alalım buradan. Silahsız olmaz, kassız, yeleksiz olmaz, çantasız olmaz. Tamam, seviye iki kaskımı buldum. U M P U M P'mi de buldum. Şöyle seri bir şekilde gençler.
Oy.
Şöyle hop vektörümüzü de alalım. Pompik mermimizi atalım. Şöyle şunu.
Atladım ya şimdi aşağıya yatağa.
Hı hı.
Elimde de hauk vardı. Bekleme alanındaki.
Vallahi.
Hmm,
Düzelmedi mi oyun senin?
düzeldi. O, az önceki hatayı yapmıyor.
İyi, iyi. Ya gençler oyunda değişik değişik bug'lar var ya. Çıldırıyoruz ya. Adama mermi işlemiyor. Yayında görürsünüz. Adama sıkıyorum, adama mermi işlemiyor. Hatırlıyorsun değil mi Fucu? Dün de oldu aynısı.
Hatırlamaz mıyım?
Tut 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 tut. Ulan tutsana. Hıyar. Bir daha bir daha. Yanlış yerden mi atladık ya? Şuradan mı atlayalım? Oo, bura hiç olmaz dayı. Geri gel. Abi şurada M dört var gibi ya. O M dördü. Allah Allah. Abi ben o mermiyi alırım. Beni tanıyanlar biliyorsa, beni birazcık tanıyorsa inadımı biliyordur. Bak. Ya Fucu.
Heh. Sen nasıl çıktın Fuji?
Ben...
Nereden atladın? Al işte ben de şuradan atlamaya çalışıyorum.
Watch out!
Dur bakayım. Bazen görüyorsun ki.
Ya bir git. Oğlum gitsene.
Gel hadi gel gel gel. Gel hadi gel. Seri bir şekilde bug'ımıza geçelim.
Bu arada beş bin metreden vurdum ha.
Ne?
beş bin metreden vurdum. Haritanın sonundaydı adam.
Allah Allah. Ciddi misin? Lan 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 adam var adam.
Hı hı. Artık yok.
Bak.
Almış V S S eline Arapçık.
Aa bukta lan. Mermi işlemiyor.
Nasıl işlemiyor?
Bunun kankası var ama.
Telefonu kırdın, telefonu kırdın.
Abi yoksa loot kalmıyor ya. Şimdi of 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 of. Kitimiz mitimiz de var. Alan nasıl? Alan da bizde. Çok tatlı. Gel Fuji gel. Bug'ımıza geçelim. Dur bekle beni Fuji. Şimdi gençler. Geliyorsunuz buraya. Bura nere? Power Plant'in L'sinin tam oradaki ev bak. L'sinin altındaki ev. Geliyorsunuz buraya. Şöyle yatıyorsunuz buraya. Böyle yılanlama taktiği. Yılanlamayla buraya geliyorsunuz. Sonra burada duruyorsunuz. Elinize silah alıyorsunuz. Birazdan botçuk gelirse güzel olur. Kanka bot gelirse vurma. Buraya geliyorsunuz.
Yok ben de zaten
Şöyle elinizi çıtlatıyorsunuz. Şöyle eldivenimi bir düzelteyim. Burada. Kanka nasıl gözüküyorum bir baksana. Görebiliyor musun beni?
değişik bir şey, değişik bir şey görüyorum.
Sen yatsana bir. Sen yap.
O benim sırtımdaki silah mor.
Sıkıntı yok, girsin. Kanka yani dur bakayım şöyle uzaktan bir geleceğim. Bayağı iyi gençler bu arada. Adam da öldürebiliyorsunuz. Bak bu bug'da ölüyorsunuz ama adam da vurabiliyorsunuz. Size öyle diyeyim. Bu bug değil aslında. Yani bundan banlanılmaz. Suyun içinde yatmışsınız. Kanka böyle zor.
Gelirken öldün zaten. Gelirken öldün.
İşte ha. Şimdi ben oraya gireceğim. Ne oldu lan? Bir karaltı çöktü. Drop mu geliyor?
Dur, cam cam da basılıyor değil mi? Dur onu şimdi anlayacağız. Enerji içersek cam da basılıyordur. Durun. Gençler. Allah Allah. Lan ne oldu lan?
Biriniz, biriniz alta girin, biriniz benim olduğum yere gelin.
Ha, biriniz oraya, biriniz alta, suyun altına.
Burada da göremezler.
Göremezler kanka. Tamam abi buraya. Ha. Geliyorsun. Cam da basılıyor.
Adam var.
En tatlısı nerede, gelsin? Gelsin gelsin.
Solda koşuyor.
Te- Bot tak bot taklidi yap bakayım tek tek.
Allah'a bak gibi koşuyor. Gidiyor.
Şöyle eldivenimi takayım. Gelsin gelsin gelsin. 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 Ben de yapıyorumdur.
Geldi geldi.
Tamam gelsin.
Botmuş zaten bu.
Tamam.
Herhalde yani. Geri kaçtı ama.
Se sık sık. Bak Fuji abinizi göremiyor çatıda. Ben de buradayım ya. Normalde bot biliyorsunuz gelir. Şu an biz görünmeziz. E, Fuji abinize ulaşamayacağı için sıkamıyor. Beni de görmüyor.
Geri geldi.
Gel gel.
Tık daha iki.
Gel buraya ya bot gel. Gel bot bot gel.
Oğlum botlar çok garip yaratıklar ya. Az önce karşımdaydı ha.
Değil mi? Değil mi? Botlar acayip garip.
Şuradaydı bak.
Bak içeride.
Marked a location.
Şuradaydı ha.
Bak bak. Görüyorsunuz gençler. Adam da öldürülüyor. Abi bu çok iyi değil mi Fuji? Buraya geleceksin, yatacaksın abi. Aha bir tane daha geldi. Gel. Sen bari gel böyle bir sıkmaya çalış ya, gel.
Evet.
Gel. Bot. Gel bebeğim, buradayım gel.
Gel.
Gel buraya. Buradan çık. Allah aşkına buradan çık. Buradan çık.
Çıkartayım mı?
Çıkart çıkart, atla kanka atla.
Gidiyor.
Atla çıkart. Gel bana doğru gel.
Oha yavaş tamam. En çok sen sık.
Gel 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 gel.
Buradayım.
Gel bebeğim.
Gel buraya, buraya gel. Biraz da
Gelsene, kovalasana beni.
bota bak ya, bak bak. Baba bana bana sıkmıyor.
Hala bana bakıyor. Önünde adam var.
Bana sıkmıyor. Lan sıkıyorum sana, nereye gidiyorsun?
Arkanda adam var. Geliyorum ha.
Bana sıkmıyor abi, çok iyi değil mi? Ses etmediğiniz sürece görünmezsiniz. Livik'te yine bir görünmezlik bug'ıyla birlikteyiz. Abi çok, ben böyle bug'lara bayılıyorum ya. Oyun bizi çıldırtıyor. Ben de oyunun açıklarını bulmayı seviyorum. Seviyorum abi. Çok iyi değil mi bu? Yani normalde gençler bot botlar görür ha.
Çok iyi ya.
Botlar direkt, bir de mermiyi öyle bir değdiriyorlar ki şu son zamanlarda.
Hiç sorma.
O malzeme de alınıyor, güzel.
Ben bu arada YouTube başlığını buldum.
Ne buldun kanka?
Az önce sen söyledin.
Ne? Malzeme de alınıyor.
Yok.
Ne?
<laughs> Sıkmadığınız sürece görünmezsiniz.
Ne? Aynen, sıkmadığınız sürece, ateş etmediğiniz sürece görünmezsiniz gençler.
Hadi gidelim.
Gidelim mi? Alanımız geliyor. Gençler görüyorsunuz, bak tekrardan gösteriyorum. Power Plant'in L'sinin, L ile A'sının altındaki baraka mı kulübe mi diyeyim buna. Şöyle geliyorsunuz. Bak tek yapmanız gereken yere yatıp bak. Buraya geliyorsunuz, sonra görünmez oluyorsunuz.
Hı hı.
Aha. Gençler bug'ımız efsane.
Yırtmaya geliyoruz. Kaçın.
Nerede o? Nerede o?
Görsem.
Power Plant'in içinde, yan kapısında olması lazım.
Hı hı. Aynen.
Gel botçuk, botçuk gel. Bot sağ ol, fark etmez.
Alayım sana.
Botçuk neredesin?
Ha, fark etmez mi? Orada A F K biri mi var ya da taklit mi? Hayır, yıkamadım. Ama bu adam gerçek.
Hayır. Nasıl lan? O adam gerçek mi? Al.
İlk vurduğun gerçek dedi. Bak bakayım bir.
Al altı x var.
Bazoka. Değişik yazmış ama.
Oy alana koş. Vallahi gençler görüyorsunuz işte biz böyleyiz. Rank kasma taktiği videosu gelmiyor gelmiyor diyordunuz. Aha bugün geliyor işte. Elimden geldiğince size yardım etmeye çalışıyorum. Full son yedi kişi kaldı ya. Aha.
beş beş.
Ayak sesi aldım ha.
Allah Allah.
Oy oy oy.
Biz ölmeyen dalan ölüyor.
Aynen öyle. üç kişi kaldı Fuji. Birinci olduk mu? Videoyu da birincilikle süsleyelim bari. Fuji birinci olalım. Birincilikle süsleyelim.
Yapalım bari, ne yapalım?
Yapalım bari. Gençler rank, rank kasma taktiği.
Hani az önce yukarıda vurduğumuz Arap vardı ya.
Aynen kanka.
O içeride A F K kalan onun takım arkadaşı işte.
Ee, anladım. Tamam tamam. İlk başta sıkan V S S.
Hı hı.
Onun takım arkadaşı.
Aynen.
Fuji abimiz oyunu nasıl takip ediyor bak. Bak o A F K ondan daha sonra öldü ha. Fuji.
<laughs>
A F K ondan daha fazla artı aldı. Aha.
Ses mi aldın? Almışım.
Ay Fuji canıma bakabiliyor mu?
Bakamıyorum.
Fuji canıma bakamıyor mu? Şimdi artı aldım. Oğlum durdum lan ben. Öldüm zannettim durdum.
Evet.
Çünkü sila-, silahımda bir dengesizlik var.
Evet.
Ya da eldiven kayıyor ya. Bu yeni aldığım eldiven eskisinden biraz sanki şey gibi.
Öyle. Cam fulleyen kitlerden olsa da bassak.
Kayıyor. Al. Al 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 attım al. Al. Oğlum burada bir şey mi yatıyor? Yok yatmıyormuş. Bazen kolsuzluğumuz tutuyor Fuji, biliyorsun değil mi?
Tabii canım o oluyor. Ya artık o kadar da olur ya.
Saatlerce rank kasıyoruz gençler. İflahımız geveliyor. Dün dörde kadar rank kastım. Görmeniz lazım. Eksi altmışı yani ve dün on saat yayın açtım. Dünkü artı puanım kaçtı biliyorsunuz mu? İlk başladığımdan kırk puan fazla yaptım da bitirdim yayını. Zararı çıkarttım. Yani on saatte kırk puan kasabildim. Size böyle diyeyim. Kafayı yersiniz. Nerede bunlar be?
Önümüzde kulübenin orada bir yerdedir bak.
Ben de öyle tahmin ediyorum Fuji.
Aha. Sen mi attın?
Yok oğlum ben niye atayım? Ben atmadım.
Yalan söyleme.
Vallahi ben atmadım ya. Burada o zaman oğlum bunlar.
Aynen. Şu an öldük.
Burada burada gel. Ya yerde yatıyordur şimdi gel. Beraber gidelim.
Ben biliyorum ya. Ay kız, ay kız, ne örüyorsun ay kız? Ay kız ne örüyorsun yerde ay kız?
Hay kız.
Biz de böyle gençler. Bug'ımızı yaparız, birinci oluruz. Abi bu bug sayesinde bak alan genelde orada olmaz ama alan çoğunlukla Power Plant civarı ve şu Crabgrass tarafında olur alan.
Bir de
Yani bu artık şey olmuş, kalıplaşmış.
bir de şey yatarak aldığımız kile bak.
Aynen. Yatarak yatarak aldığımız kill ve yatarak birinci olduk. Biz de böyle abi. Biz de böyle, biz böyle. Elimden geldiğince gençlere, kardeşlerime yardım etmeye çalışıyorum. As olamayanlar oluyor. Taç olamayanlar oluyor. İnşallah olursunuz gençler. İnşallah Fatih'te olursunuz bir gün. Topla şunları. Vallahi Fuji ne diyorsun? Sıralamamız kaçtır? Sıralamamıza bakalım. Dün gece dörtten beridir oynamıyoruz. Sıralamamız bin altı yüz olmuş. İlk beş yüze girmemiz için gençler en kötü en kötü bir iki yüz puan kasmamız lazım. üç yüz puan, iki yüz puan, üç yüz puan kasmamız lazım. Hayırlısı ya. Görüşürüz YouTube. Bir şey diyor mu kanka?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup kanala bak. Kanala abone olup paralı değil gençler, ücretsiz ya. Parmağınızdaki öyle didiri vereceksiniz, dürtü vereceksiniz YouTube'u. Abone olacaksınız.
Bir tıklayın ya.
Yanında da zil var. O size bağlı.
Tıklayın.
Beni ilk video attığım zaman ilk haberdar olmak istiyorsanız o zili açabilirsiniz. Yani benim videolarımı hemen izlemek istiyorsanız, anında yorum atmak istiyorsanız, ilk siz görmeniz görmesini istiyorsanız bildirimleri açın. Siz bilirsiniz. Ve attığım videolar,
Belki de o video çekiliş videosu.
ah belki de o video çekiliş videosu Fuji abinizin dediği gibi. Ya da e, videoyu beğenin. Hoşunuza giderse beğenin. Seviliyorsunuz. Bay bay.